Herkese merhaba. Ee, şu an Alibey Resort Park'taki, e, Sorgun'daki e, otelin denizin sığ olup olmadığı ile ilgili bir video çekmek istedik size. Ee, şimdi eşim ileride ilerliyor. Boyun kısmına geldiğinde e, derinleşmiş olacak. Bakalım ne kadar sığ diye. Evet, şu an omuz hizasına geldi. Sahilden bu kadar gidebildik. Ufak bir bilgilendirme videosu çektik sizler için. Deniz e, yüzülebilir durumda, sığ yani.